Şöyle arkadaşlar abim gel hacıya gidiyorlar. Onları savuşturmaya geldik. Haydi bakalım. Allah'ım yol açıklığı versin abimgile de. Şöyle can dostlarım. Sabah saat 4'ü bir geçiyor. Abimle yengem indiler. Şöyle şöyle.
25 kilo hakları varlar.
Kaç kiloya?
Geleceğimiz.
Heh.
Getirin valizleri hadi. Geliyor geliyor.
Heh, şöyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Buna mı konacak? Buna mı?
Herhalde buna. Geç.
Mehmet, bunu arkaya mı koyacaksın?
He he, arkası.
Geç abam geç. Heh. Seni bir taraftan çekiyorum abi. Az önceki çektiğim gitmiş.
Tamam. Benim arabaya
Tamam bin sen bin. Ha. Heh, yolun açık olsun. Allah'ım gidip gelmek nasip etsin inşallah. Şu anda arkadaşlar Aksaray'a müftülüğün önüne gidiyoruz. Abimgilin evinden çıktık. Ne yaptın Cumali? Ne yapıyorsun abam? Heh. Şöyle ailecek Doğan ailesi olaraktan abimgili savuşturmaya gidiyoruz. Bu da benim aslan yeğenim. Aslan yeğenim bir bay bay yap arkadaşlara. Heh. Heh. Şöyle. Heh. Şöyle. Arkadaşlar şimdi artık müftülüğün orada görüşürüz. Arkadaşlar canlarım görüyorsunuz gece saat 4'ü 15 geçiyor. Şu an müftülüğün önü, hacıya gidecek hacılarımız ve gönderecek akrabaları herkes burada. Evet şu da camimiz. Şöyle müftülüğündeki camimiz can dostlarım. Bu şekilde size burayı çekeyim dedim. Şöyle inşallah güzel bir çekim olur. Allah buradaki gitmek isteyen hacılara Allah gidip gelmek nasip etsin. Allah herkese nasip etsin inşallah can dostlarım. Görüyorsunuz gibi böyle bir heyecan. Gidenlerde ayrı heyecan var, kalanlarda ayrı heyecan var. Gerçekten çok güzel bir atmosfer burada şu an. Şöyle bir tane daha hacımız geldi. Tabii kimseyi tanımıyoruz da şu anda herkes bize ait geldi. Şöyle can dostlar. Çekim biraz karanlık oluyor ama ister istemez. Gece çünkü şu an buralar. Durduğum yerde biraz karanlık. Arkadaşlar şöyle ezanımız okunuyor şu anda. Evet.
Şu an herkes namaza gidiyor arkadaşlar. Biz de gideceğiz şimdi. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah, şefaat senden ya Rabbi. İşte şu anda herkes camiden çıktı, namazlarını kıldılar. Allah kabul etsin. Hacılar toplanıyor. Şöyle gönderilecek.
Bu terbiyeyle yola çıkarttığımız, çıkaracağımız buradaki kardeşlerimizin ve bu yolculuğa çıkacak dünyanın dört bir tarafındaki Ya Rab senin huzuruna elçi olarak gönderdiğimiz, göndereceğimiz bütün Müslüman kardeşlerimizin, hacı adaylarımızın şu yolculuklarını kendi haklarında selametli, afiyetli ve kolay eyle Ya Rabbi.
Amin.
Orada makbul ibadetler, makbul dualar yaparak dönmelerini nasip eyle.
Amin.
Orada yapacakları dualarda bizleri de kendilerinden dua isteyen kardeşlerimizi de hatırlamalarını, Peygamberimize selamımızı arz edivermelerini bu kardeşlerimize de nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu yolculuğa çıkmak için niyet edip henüz daha sırası gelmeyen kardeşlerimize de sağlık, afiyet içinde en kısa zamanda bu manevi heyecanı, bu hazzı yaşamayı nasip eyle.
Amin.
Gitmeyenlere en kısa zamanda, gidenlere de umre vesilesiyle tekrar tekrar oraları doya doya yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Hac, Arafat şuurdur, meşairdir. Orada her bir kardeşimize oradan Azami derecede şuurlanmayı nasip eyle.
Amin.
Haccın içinde umre vardır. Umre gönlü, ruhu tamir etmektir. Her bir kardeşimize gönlünü, ruhunu, zedelenen, yıpranan duygularını tamir etmiş olarak kavi bir imanla, salih amellerle dönebilmelerini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, şehri sulahadan harem eyle. Bu şehir salihler şehri. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, rahmetini, bereketini, afiyetini, selametini, huzurunu kullarına bu dünyada da ahirette de huzur ve mutluluk veren en güzel isim ve sıfatlarının tesirini, tecellisini, tezahürünü her birerlerimizin, evladı iyalimizin, İslam aleminin, ülkemizin, devletimizin üzerinde, milletimizin üzerinde daim, kaim, valim eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Buyurun hep beraber telbiye okuyalım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Lillahi Teala'l Fatiha.
Yolcularımız gidiyor. Yollar açık olsun. Hadi güle güle abim yengem. Yolunuz açık olsun.
Güle güle.
Allah'a emanet olun.
Kolaylaştırsın.
Hadi güle güle gidin.
Bize su
Vay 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 vay. Yolunuz açık olsun bütün hacılarımız için. Hadi gidip gidip gelmek nasip etsin inşallah. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah üçüncü.
Maşallah.
Can dostlarım, bu dördüncü otobüsümüz oldu. Bir daha var, bir daha geliyor şöyle.
Beş otobüs herhalde.
Herhalde. Dört.
Senin numara bende yok mu? Nuray, hiç senin şeyler gelmiyor bana durum.
Yok herhalde.
Senin YouTube'da mı var?
He, YouTube'um var.
Ne YouTube'u neydi?
Nuray'la sohbetli yemekler. Ne baş harfi ne büyük. Nuray'la sohbet.
Bilemem, yazacağım.
Ha, yazayım ben sana. Dur.
Nuray Doğan diye yazıyorsun, çıkmıyor.
He, çıkmaz. Bu beşinci otobüs arkadaşlar şöyle. Heh. Şöyle dolu dolu dolu.
Namazına oraya varırlar.
Gidiyor maşallah maşallah giderler evet.
Öğle namazına oraya varırlar.
Yollar açık olsun. Allah güle güle gidip gelmek nasip etsin hepsini.
Güle güle, güle güle,
Herkesin yolu açık olsun. Evet arkadaşlar.
Allah herkese tekrar nasip etsin.
Amin. Cümlemize nasip etsin inşallah. Şöyle güzel bir atmosfer arkadaşlar. Şöyle çekimini yapayım. Hemen yazayım abla.